Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu üç hissede gübre fabrikası Sasa, Tofaş Oto haftanın ikinci videosunda her hafta iki video çekiyoruz. Bunları anlatacağız. Yatırımcı nasıl mağdur edildiği konuşacağız. Eğer bu bilgileri bilseydim ben bunlardan nasıl kaçabilirdinizi size göstereceğim. Çünkü her şey fiyatın içinde gizlidir arkadaşlar. Biz burada hem temel hem teknik bazlı bakıyoruz. O yüzden yani maalesef sağdan soldan duyup çoğu maliyetler bana gelen hepsi tepede. Hepsi aslında satış sinyallerinin geldiği yerlerde yatırımcıya mal birkaç yükseliş barıyla maalesef boşaltılıyor. Bunları size bugün göstereceğim. Açıklamalarda ücretsiz Telegram kanalımız mevcut. Twitter adresimiz de mevcut. Burada sadece öğrenmek üzerine bilgiler var arkadaşlar. Herhangi bir hisse falan söylemiyorum hiçbir yerde. O zaman çok uzatmadan gübre fabrikasından başlayalım. Şimdi gübre fabrikasında fon analizi kısmını anlatacağım yeniler için. Yeni izleyen arkadaşlar olabilir, mağdur arkadaşlar olabilir. Onlara grafik üzerinde de anlatacağım neyin. Şimdi burada barındıran fon sayısı, bu fonların ağırlık dağılımı, ağırlık ortalaması, bunların hepsini anlatacağım. Fakat ilk önce bir geçmişine gidelim. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada Eylül ayında ağırlık ortalaması, yani 13 tane fon tutuyormuş. Eylül ayında 4.24 ortalamayla tutuyor. Bakın burada Ekim'e geçtiğinde bu ortalama fon sayısı bir fon artmış ama bu önemli değil. Çünkü 13 fon %4.24 ortalamayla tutarken 14 fon %2.67'ye düşmüş. Yani neredeyse yarı yarıya burada bir ortalama azalmış. Bu ne demek? Bu arkadaşlar elindeki malın içeridekiler yarısını boşaltmış demek, çıkmış demek. Bakın puanda da görüyoruz. 5.5 olan puan burada 3.7'ye düşüyor. Ekim'e geçtiğinde biz bu veriyi burada aldık ve ben bunu çok önemsemesi gerektiğini yatırımcı, bu kadar büyük bir kaçışın tehlikeli olabileceğini bahsetmiştim. Grafikte bunun üzerine geleceğim. Bu önemli. Bunu öncelikle anlatmak istiyorum. Hatta bunu Birazdan burayı tamamladığımda yine grafikte de anlatacağım Ekim'i. Unutmayız inşallah. Yani bu veriler arkadaşlar elinizde olsaydı buradaki büyük çıkışı, bu adamlar çünkü içeriden çoğu verileri, bilgileri alıyor, insider'ları var vesaire. Bu büyük çıkış çok büyük bir tehlike arzıydı. Onu dediğim gibi grafikte değineceğim. Şimdi şu anki durumuna gelelim. Şu an Ağustos'tan Eylül'e 13 fondan 11 fona düşmüş. Yani 2 fon elinden çıkarmış. Bu 11 fondan da en fazla gübre fabrikasını elinde bulunduran %5 bulunduruyor arkadaşlar. Şöyle yani ilk 3 fondan sonrası %3 bile değil. Hatta 5'ten sonra %2 bile değil. 1'in altında devam ediyor. Şimdi biz burada 220 tane fon inceliyoruz. 220 tane en büyükleri. Bunlardan sadece 11 tanesinin gübre fabrikası tercih etmiş olması. Bu bir. Yani 220 tane fon var. Sadece 11 tanesi elinde bulunduruyor. Tamam. Devam edelim. Bu fonlar normalde bir hisseyi %10 tutma kapasiteleri vardır. Şimdi buraya bakıyorum. Hem 220'nin içinde 10 fon var. 11 fon var. Hem de %10 tutabilecekken %2'ler, %1'ler, hatta %0.7'ler. Bu adam niye o zaman? Madem tamam 10 fonu aldı bunu ama alanlarda da çok az. Yani elinde bulunduranlar da çok az miktarlarda. Buralar çok zayıf rakamlar. Adam ne demek oluyor? Hem çok fon tercih etmemiş, tercih edenler de çok az. Yani çerezlik diye tabir ettiğimiz bir ellerinde gübre fabrikası var. Adam %10 alabilecekken niye %1 bile almamış? Çünkü parasını demek ki daha fazla getiri sağlayacağını düşündüğü hisselerde kullanmış. Oradan daha çok para kazanabileceğini düşünüyor ki buraya çok büyük yatırımları yok. Şimdi ağırlık dağılımı kısmına geliyorum. Bu 11 fonun ortalama işte biri %3 tutuyor, biri %1 tutuyor dedik ya. Bunların şu an ağırlık dağılımı 2'ymiş arkadaşlar. Bakın zirve zamanında 4.24'müş. Yani şu an yarısından bile az. O yüzden bu verilerin kuvvetlenmesi lazım. Bu fonlarda neden tercih etmiyor? Demek ki temel bazlı, beklenti bazlı sıkıntıları devam ediyor. Ya ufak ufak bir artış var. Burada belki Haziran-Temmuz aylarında fiyatın çok aşağı geldiğini düşünüp çok ufak eklemeler yapmış olabilirler. Yani 0.95 artık çok kötü rakamlardı bunlar. Bunun 2'ye gelmesi o zamana kıyasla bir tık iyileştiğini gösterebilir. Ama şu grafikler, şu görüntüler iyi olduğunu söyleyemez. Şimdi bir tık iyileştiğini gösterebilir demek iyi olduğu anlamına gelmiyor. Şu anlama geliyor. En kötüden Çok ufak bir toparlanma yaşamış gibi burada görünüyor. Yani %1'in altındayken %2'lere gelmiş. Ama dediğim gibi bunun güçlü seviyeler olması için %4'leri falan görmesi lazım. Daha iki katı yolu var. Puana baktığımızda da 2.10'dan 2.20'ye gelen bir puan var. Çok ufak buradaki alış, yani tepedeki puan 5.50 olduğunu düşünürsek 2.10'dan 2.20'ye gelmesi çok da harika bir durum değil. Yani biraz bu veriler zayıf arkadaşlar. Geçmişte de anlattım o olayın Eylül'den Ekim'e geçişin bir haberci olduğunu. Şimdi bakalım buradaki grafiğe bakalım. Ekim verisi Kasım'ın başında gelir. Haftanın 6. iş gününün sonunda KAP bildirimleri tamamlanır. O da sanırım 8 Kasım civarına denk geliyor. Yanlış hatırlamıyorsam bir aşağı bir üsttür. Yani çok da değil şuralar. Burada siz o sinyali görmüş oluyorsunuz. Fon analizi kısmı. Yani ben fon analizi benim için benim en çok kullandığım ve en çok para kazandığım yer. Çok önemli. Şimdi burada o veriyi gören bir arkadaşım, burada da bakın süresi var. Orada ne yapması lazım? Tehlikeyi sezmesi ve burada artık vedalaşması gerekiyordu. O yüzden fon analizi kısmı verileri çok önemli. Buradan fonların yarı yarıya mal çıkması demek, demek bir habercisi olabilir demek. Ve şu hareketler her zaman, şu yükseliş barı her zaman son mal verme hareketidir arkadaşlar. Burada onun tekrarını da yapmışlar yine düşerken. Burada yatırımcı ne yapıyor? Giriyor. Gübre fabrikası aman gidiyor diye bir de maşalara veriyorlar gazı. Onlar da sosyal medyada takipçisi çok olan hesaplar. Yatırımcı da ne yapıyor? Bu adamın takipçisi çok, bu çok şey biliyor diye. Halbuki tam tersi, daha çok şey yaymak için buralarda gazı veriyorlar. Maalesef yatırımcıların maliyetleri de hep buralarda veya buralarda arkadaşlar. O yüzden lütfen bilimden uzaklaşmayın diyelim. Şimdi gelelim şu anki duruma hocam. Tamam. Şimdi nedir durum? Şunu söyleyeyim. 53.80 ile 213.46 arasında bir şu an yatay bir bant oluşturmuş ve burada gidip geliyor arkadaşlar. Şimdi bir kere yükseliş trendinin başlaması için dedik ya verilerin kuvvetlenmesi lazım. Onu da teknikle destekleyerek 213.46 üstüne attığı zaman, buralarda kalıcı olmaya başladığı zaman ancak o veriler iyi olacak. Yani 213.46'nın üstüne gitmeden burada oyalanma devam eder arkadaşlar. Onu söyleyelim. Yani şu anın BIST'te ne tek başına temel bazlı ne tek başına teknik, hiçbirisi sizin devamlı olarak uzun yıllar olarak enflasyon üstünde getiri sağlamanıza maalesef yardımcı olmaz. İkisini bir mutlaka bilmeniz gerekiyor BIST'te. Şimdi burada bu yatay bölgenin içinde de ufak bir yer işaretleyeceğim. Çünkü diyebilirsiniz bu yatay bant geniş. Daha kısa bakanlar vardır. Daha uzun bakanlar vardır. Herkese hitap etsin. Şimdi 191.73 ilk kısa yatay bant. Bu da ne anlama geliyor? 191.25 kırılmadan yukarı burayı göremez bu hisse. 113.46'ları göremez arkadaşlar. Yani 91.25'i kırmıyorsa bunun alt bölgesine gelecek bu desteğe. 73.01'e yatay bölgeler böyle işler. Burayı kırmadığı zaman da tekrar 191.25'i deneyecek. Ha, burası aşağı kırılırsa da nasıl yukarıda bir üst bölgeye gidiyorsa burada da bir alt kanala çekilecek. Yani burada size şu an 4 tane nokta verdim sadece. 113 ile 153 fiyat arasında sadece 4 bölge ve bu 4 bölgeyi nasıl kullanacağınızı size gösterdim. Şimdi Sasa'ya bakalım bir de. Sasa'da da aynı şekilde bu seçtiğim hisselerde hep aynı muhabbet var. Şimdi fon analizi kısmına geliyorum Sasa'da. Orada da bir geçmişe bakacağız. Arkadaşlar ilk önce geçmişe bakıyorum. Niye? Çünkü bu verileri bilseydiniz nasıl mağduriyetten kaçardınızı konuşacağım. Fon analizi kısmına baktığımda Haziran'da 4.22 ile zirve yapmış ve burada da gübre fabrikası benzeri. Daha sonra Temmuz'da 3.23'e iniyor ve aynı şekilde puan da ne yapıyor? Azalıyor. Yani burada şunu demek istiyorum. 17 fon %4.22 ile tutarken Sasa'yı Temmuz'da yine fon artışı olmuş. 8 fon eklenmiş ama ağırlık ortalaması düşmüş. Yani burada bir çıkış var. Bakın şöyle yükselen bir ivmeden sonra büyük bir çıkış var. Bu ne anlama geliyordu? Bu tehlike çanlarının orada işte çaldığını gösteriyordu. Bunu grafikte göstereceğim. Haziran verisini açacağım birazdan. Oradan sonra zaten kendine gelemiyor, o çıkışı gördükten sonra orada bir tehlike olabilir diye bulunmamak gerekiyordu. Bunu daha önce de belirtmiştik. Bu fon analizi kısmı hayat kurtarır, zararda kalmamak için, malda kilitli kalmamak için. Şimdi yeni verilere bakalım. Barındıran fon sayısı son ay, yani Ağustos'tan Eylül'e 39'dan 34'e düşmüş. 5 fon elinden çıkarmış Sasa'yı. 1. İlk 10 fona baktığımda bu 34 fondan en fazla Sasa bulunduran ilk 10 fon. Şöyle ilk 5-6 fon fena değil. Yani %9, %8, %4 elinde bulunduruyor. Fakat burada 8'den sonra zayıflıyor. Yani 3'ler ve 6 olarak gidiyor.
10. Fon bile 2.71 tutuyorsa büyük ihtimal 30. Fonlar falan %1'in altında rakamlar olacak. Burada da zaten gösteriyor 2.6, yani burada tutan tüm 34 fonun ortalaması 2.6'ymış. Bu rakam zayıf. Niye zayıf arkadaşlar? Çünkü zirve zamanında, yani yakın zirve zamanında diyelim, %4.22'ymiş. Şu an neredeyse yarısı kadar bir ortalama var. O yüzden bu verilerin değişmesi lazım. Bu verilerin kötü olma sebebi de yani bu fonlar temel bazlı genel olarak analiz yaptıkları için henüz demek ki istediği verileri ne yapıyor? Elde edemiyorlar. Burada da Ağustos'tan Eylül'e bakın. Fon çıkışıyla birlikte 3.33 olan ortalama 2.6'ya düşmüş. Bu anda 13'ten 9'a düşmüş arkadaşlar. Yani burada Eylül ayında net bir para çıkışı olmuş. Bu ivmelerin yukarı dönmesi lazım tekrar ki bir beklenti oluştuğunu ne yapalım? Görelim. Yani burada nasıl beklenti terse doğru gördüysek burada da yukarı dönmesi lazım ki bu verilerin. O zaman da burada bir beklenti oluşuyor diyelim ama şu an onu söyleyemiyoruz. Şimdi grafiğe bakalım. Burada Haziran verisini konuşmuş. Onu anlatacağım arkadaşlar. Şöyle geçmişe doğru gidiyorum. Bakın Haziran verisinde açalım. Şimdi burada Haziran ayı Temmuz'un başında geliyor. Yani şuralarda. Şimdi burada öyle diyelim. Yaklaşık olarak 6-8 Temmuz. Şimdi zaten şu hareketler normal değil arkadaşlar. Yani bu kadar hızlı ve bu kadar aynı şekilde aşağı, bunlar normal hareketler değil. Bunlar sadece yatırımcının ilgisini çeken maalesef hareketler ve onlar da bunu çok iyi ne yapıyor? Biliyor ve kullanıyor size karşı. Şimdi burada biz o veriyi gördük. Tamam, burayı geçiyorum. Burada o çıkışı gördükten sonra az önce nasıl gübre fabrikasında son bir çıkıştan sonra aşağı veriyorlar. Aynı şekilde şu harekette Sasa tekrar gidiyor. Maşalara dağıtıyorlar haberleri. Veriyorlar. Onlar da yayıyor yatırımcıya. Aa, bu adamın çok takipçisi var biliyordur diyor yatırımcı da. İnanıyor ve maliyetler buralarda oluşuyor maalesef arkadaşlar. Şuralarda. Ondan sonra da bakın zaten bir daha hisse bu seviyeye gelmiyor. Burada demek ki o veriyi biz bilseydik ne yapacaktık? Burada bir tehlike var, kaçacaktık diyecektik ve bir daha da burada mağdur olmayacaktık. Oradan sonra da zaten kendine gelmiyor. Şimdiki konumuna bakalım.
Şimdi şunu çok net söyleyeyim arkadaşlar. Bir kere 4.04 yukarı kırılmadan bir tepki bile beklemeyin yukarı. Yani 4.04'ün altındaysa görünüm kötü. Teknik görünüm de kötü. Üstüne atarsa trend direncine doğru bir tepki verme potansiyeli doğabilir. Ancak 4.04 üstüne atarsa, bu bölgenin üzerine atarsa. Yani 4.04 önemli bir direnç. Hareketli ortalama da bastırıyor yukarıdan. Burası geçilmeden arkadaşlar maalesef kimse gaza gelmemeli ve orası geçilemediği sürece ilk olarak 3.50'ye doğru aşağıda ilerler. Aşağıda 3.50 kırılmadığı sürece tekrar bu tepkiyi verebilir. Fakat kırılırsa işte durum o zaman 3.27 bölgesine kadar ne yapıyor? Sarkıyor. Onu da belirtelim. Yani kısaca 4.04 geçilmeden bu teknik görünüme iyi demek doğru değil. Yatırımcıyı kandırmaya gerek yok. Şimdi son olarak ne diyeceğiz? Tofaş Oto diyeceğiz. Fon analizi kısmına bakacağız. Şimdi burada da bu daha önce de zaten Telegram'da da bunu paylaşmıştım. Tofaş Oto hakkında yaptığım. Yani haberler falan bunlar arkadaşlar geldiği zaman geçmiş olsun. Bunlar fiyatın içinde hepsi. Bu hisselerde de zaten onu anlattım. Gübre fabrikası ve Sasa'da. Bakın burada da yakın geçmişte Mayıs ayı var. Mayıs ayından sonra büyük bir çıkış oluyor. Şimdi bunu grafikte tabii bakacağız. Ya, şu anki verilere bakalım bir. Önce güncel verilere. 60 fondan 51 fona düşüyor arkadaşlar bakın. Ağustos'tan Eylül'e 9 fon terk ediyor. Şu anki durumuna baktığımda 51 fon tamam, içeride olan fonlar kötü değil. Daha iyi olabilir miydi? Tabii ki daha iyi olabilirdi ama ortalama ağırlık ortalamasına baktığımda da Ağustos'tan Eylül'e yani 2.97'den 2.90 burada bir değişim yok. Burada kalanlar büyük ihtimal bunu uzun vadeci burada tutuyor. Çünkü çok değişen bir grafik yok. Ama şuradaki veri düşüşü yani Mayıs'ta 58'den 3.06'ya düşmesi ve puanın da bakın 24'ten 19'a ve aşağı doğru ivmeyle devam etmesi burada bir sıkıntının olduğunu bize göstermiş aslında. Şimdi grafikte de bakacağız ona. Şu anki verilerde de yani yukarı yönlü bir veri yok. Tam tersi yatay ve para çıkışı mevcut arkadaşlar. Şimdi grafiğe bakalım. Temel verilere bu şekilde baktıktan sonra.
Şöyle EGV Trade verimizi açalım. Bakın arkadaşlar ne dedik? Mayıs verisinde sıkıntı var dedik. Bu Haziran'ın başında gelir. Orada büyük çıkışı gördükten sonra yine aynı şey. Böyle yaklaşık olarak işaretliyorum. Haftanın 6. iş günü kap bildirimleri biter. Şu an Haziran'ın hangi günde olduğunu hatırlamam mümkün değil tabi ama genelde 8'i gibi oluyor veriler. Şimdi burada o çıkışı gördükten sonra arkadaşlar yine artık dediğim gibi fon analizi hayat kurtarır. O çıkışı, o azalmayı gördükten sonra ya adam 3.5'lardan niye 3'lere, 3'ün altına bu ortalama indi? Herkes niye çıkış yapıyor buradan diye bir düşünmek lazım. Orada tehlikeyi sezip bununla vedalaşmak gerek. Ama maalesef bu veriler zaten EGV Trade dışında başka bir yerde yok. Bu verileri bilmeyen arkadaşlar genel yatırımcı mantığı. Bakın 3 hissede de aynı hareket var arkadaşlar. Son yükseliş ve burada artık son malı kucağa, yatırımcının kucağına bırakma yeri. Maliyetler maalesef buralarda yapılıyor. Yatırımcı bilmediği ve çok takipçili maşa hesapları takip ettiği için mağdur oluyor. Biz burada gerçekleri anlatmak durumundayız. O yüzden burada çıkış yapması gerekiyordu yatırımcının. Burada da ne yapıyorlar? Son olarak yatırımcıya malı vermek için böyle bir yükseliş. Eyvah gidiyor. Bizim yatırımcımız yükseleni atlamayı çok sever. Ve ardına çok acı bir aşağı. Yani bu hareketlerin sonucu genelde böyle olur. Sasa ve gübre fabrikasında da açın izleyin. Aynı hareket mevcut. Şimdiki verilere bakalım. Şu an ne var? Şu an ne yok? Şurada da net söyleyeyim arkadaşlar. 210 bölgesi geçilmedikçe Tofaş'ta teknik görünüm kötü. Yani buraya kadar tepki verse bile burayı geçemiyorsa hala 165'lere kadar sarkma riski var mı? Var. O yüzden 210, hatta şöyle diyeyim güzel olarak şu bölge çok büyük bir direnç bölgesi olacak. 210 ile kabaca 220. Buraya girse bile arkadaşlar geçemiyor ise tehlike devam ediyor demek. Burası geçilmediği sürece bu teknik görünüm düzelmez. Kimsenin yalan söylemeye, gaza gelmesine veya yatırımcının duygularıyla oynamasına gerek yok. Bu bölge geçilmedikçe aşağı trend devam eder. Bugünlük bu kadar. Açıklamalara ücretsiz Telegram ve Twitter adresini bıraktım. Görüşmek dileğiyle.